Bravo komutanım. Hepsini vurdunuz.
Ee, olsun o kadar. Benim genç kızlığım silah kullanarak geçti.
Bunu bilmiyordum.
Babamın bir arkadaşı var, Servet amca. Polistir. Poligona atışa giderken ben de takılırdım hep peşine.
İyi bir öğretmenmiş.
Ya o dünyanın en tatlı insanıdır. Bugün fotoğrafları onun için çektirdim. Kaç zamandır bende bir fotoğrafın yok diye sitem edip duruyordum.
Ee komutanım? Yemeği nerede yiyoruz?
Sen karar ver.
Bildiğim iyi bir balıkçı var. Ne dersiniz?
Olur derim.
Endoskopiye gönderdiğiniz asker dönünce hemen bakar mısınız yoksa yarına mı kalsın?
Yarına kalsın. Sabahtan ilk onu alırsın.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
C E.
Ay ödümü patlattım Vedat.
Ödünüz mü patladı? Öpeyim de geçsin o zaman. Dudaklarınıza yakın mıydı ödünüz? Neredeydi ödün?
Ay Vedat!
Hı?
Ne bunlar böyle?
Efendim bugün altı Nisan Dünya Platonik Sevgililer Günü.
Öyle mi? Küçük Hüsamettin.
Aman iyi. Nizamiye'den göndermişler. Bir hayranın yollamış. Efendim benim haytalık görevimi ifa etmem gerekiyor. Benimle bir işiniz var mı?
Hı.
İki çiçek gördü ya, büyülendi hemen.
Ulan gene mi buradasın?
Yo.
<laughs> Selam.
Selam Ferit. Ne haber?
Hmm, Bahar'ın ilk papatyası senin için.
Teşekkür ederim.
Ee, e, eğer vaktin varsa seninle konuş...
Kaan göndermiş.
Ha, ne iyi etmiş.
Yani ondan geldiğini bilseydim kabul etmezdim. Hala çok gıcığım.
Niye ya? Sonuçta herkese son bir şans verilmelidir yani.
Boş versene. Sen ne diyecektin?
Hmm. Ee, yok ya, öylesine. Geyik yapacaktım. Görüşürüz.
E bu kız neyin nesi, kimin fesi? Ailesi namuslu mu? Babası ne iş yapıyor?
Ulan nereden nişanlandığımı söyledim ha bu karıya ya.
Oğlum! Şşt! Oğlum sana söylüyorum. Oo! Ay bunun kulağında bir şey var. Bizim yazlıktaki komşunun oğlunun da kulağı böyleydi. Kulağının içine çekirge kaçmıştı. Aynı senin gibi duymuyordu. Ay neydi onun ismi? Ay delireceğim.
Allah'ım inşallah yakında atış talimi vardır da kendimi ayağımdan vurur kurtulurum ha bu karıdan ya.
Vukuat var mı Cemal?
Ha? Vukuat!
Allah!
Hay Allah! Ben de düşünüyorum iki saattir bu çocuğun adı nedir diye.
Ya teyzeciğim, Vukuat diye bir isim olur mu ya?
Şey, hoş geldiniz. <laughs> Ben muhabbetinizi bölmeyeyim. Sonra bir ara uğrarım.
Aa, nereye ayol? Gel bakayım şuraya. Şu kaza üstünde bir prova yapayım. Gel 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 gel.
Cemal ne güne duruyor? Kazak, kaşkol, nükleer bomba. Ne istiyorsanız deneyebilirsiniz üzerinde.
Komutanım beni de al bırakma buraya.
Ya Hamza abi bir şey diyeceğim ya. Biz ne yapacağız bu korona olayını be?
Dur bakalım kartopu. Dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım. Hem benim bazı şeyler şüphemi çekmiyor değil. Vallahi o sinyor tipi tiple sarı çiyan bizi işletiyor olabilir.
Ya işletmiyorsa? Ya herif zehirleyecekse hepimizi?
Anam! Aynı o filmdeki gibi. Neydi o filmin adı ya?
Ha, şey, Beyza'nın kadınları.
O ne böyle?
Cahil, sen de çarşı izninde gidip internet kafede çat çut yapmasaydın bizimle filme gelirdin, böyle cahil kalmazdın. Vallahi filmde bir seri katil vardı Tosun'un. Çok acayip seriydi. Böyle pışt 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 diye hepsinin bacağını kesiyordu.
Ben korkuyorum Arzu abi.
Korkma Tosun'um, bir şey olmaz.
Yok, ben senin için korkuyorum Arzu abi. Hani sen arada bir böyle kadın kılığına giriyorsun ya.
Ulan adamı beşik kertmesinden kurtaralım diye bir kadın kılığına girdik. Bak hala konuşuyor. Terbiyesiz. Seni bak.
Dur be Zümmetri ya. Dur be Zümmetri. Yarın kadar çocuğa ayıp ya.
Görmüyor musun neler diyor? Vallahi fırçalayacağım ha.
İyi de sen de kadın kılığına girip durmasaydın be Zümmetri.
Aman benim de en büyük zevkim kadın kılığına girmek değil mi? Hayret bir şey ya. Allah'ım, güzel Allah'ım. Sen şu kılına en tez vakitte bir kadın kılığına girmeyi nasip eyle ya Rabbim. Ayrıca ona zimmet denir canım. Öyle zürpetri, zirmetri, sametri, santimetri öyle bir şey denmez. Hayret bir şey ya.
Alo! Bitti mi boya işi?
Bitti komutanım.
İyi, aferin. Gidip istirahat edebilirsiniz. Hamza, ziyaretçi parkındaki masalar zımparalanıp benliklenecek. Hadi bakalım.
Bugün değil herhalde, değil mi? He, ben de dinleneyim, değil mi? Sonra yapayım, değil mi?
Emir bugün geldi. Hemen başlaman gerekiyor Hamza Efendi. Değil mi?
Heh, başa gelen çekilir komutanım. Ee, Kadri de benimle geliyor herhalde. Ne de olsa bana zümmetri, değil mi?